Profesör Doktor İsmail Kara'nın babası Kutus Hoca. Kutus Hoca hocalığı dolayısıyla örtünme konusunda neyin neye tekabül ettiğini biliyor. İsmail Kara 5-6 yaşlarındayken annesiyle beraber çarşıdan geçmesi gerektiğinde annesi İsmail'e sen önden git dermiş. Çünkü İsmail'i o kadının yanında gördükleri zaman Hoca Efendi'nin karısı geçiyor diyecek insanlar. Halbuki o kimliği bilinmeyen bir kadın olarak oradan geçmesi lazım. Tesettür bunu gerektiriyor. Yani tesettüre riayet etmiş olsa bile yani oğlu yüzünden kim olduğu bilinmesi makbul değil. Bunlar diyeceksiniz ki çok küçük ayrıntılar. Hayır, bunlar küçük ayrıntılar değil. Başörtüsü dediğimiz şey Müslüman kadınların küfre rıza göstermediklerini işaret etmek üzere taktıkları şeydir. Yoksa İslâmî örtünme değildir o. Anlatabiliyor muyum? Ben başörtüsü takıyorum, sizin bana dayattığınız düzeni reddediyorum. Ben sizin kurallarınızla değil, İslam kurallarıyla yaşamayı seçtim demek için insanlar başını örter. Yoksa öbürü Yahudi ve Hristiyan örtünmesidir. Hristiyan kadınlar da örtünmekle mükelleftir. Yahudi kadınlar daha çok. Dünyada peruk kullanımını Amerikan Yahudi kadınları icat etmiştir. Onlar saçlarını kocalarından başkasına göstermeyecekleri için Yahudi şeriatına göre peruk takarlar. Kendi saçlarını değil, sahte saçı gösterirler. Bu 100 yıl önce başlamış bir uygulama. Amerika'da. Yani mutasip Yahudi kadınları peruk takıyorlar. Saçlarını kocalarından başkasına göstermiyorlar. Yani bunu da Türkiye'de işte tesettürün bir parçası gibi bir ara hani örtünme yasağı azdığı zaman insanlar kullandılar. Yani zarureten haram şeyler yapılabilir. Ona cevaz verilir. Yani ucunda ölüm varsa <clears throat> bazen bunlara rıza gösterilebilir. Bir bakıma İslam uğruna yaşayan bir kadının üniversiteden istifade etmek gibi bir iradesi varsa, İslam uğruna yaşayan bir kadının üniversiteden istifade etmek gibi bir iradesi varsa, o zaman onun peruk takıp fotoğraf çektirmesinde bir beis yoktur. Ama o zaten dünyalık peşinde olan birisi ise, o başörtüsü meseleleri sıkıştığı zaman kızlar böyle gözyaşları içinde son sınıfa kadar geldim bırakın mezun olayım diye bağırıyorlardı. Yani maksatları İslam İslam değil yani. O arada işte onu idare etti. O mezun olsun, ondan sonra dünya yıkılsın, onun hiç umurunda değil yani.